Yeni bir videodan ve yeni bir bölümden hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. 13. bölüme hoş geldiniz. Videolarım hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden. 1000 aboneye çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videoya geçiyoruz. En son videoda emniyet kemerlerinizi takın demiştim. Hala da takmaya devam edin. Emniyet önemli. Balık etkinliğimiz var. Pazar günü bugün balık etkinliği koydular. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki ulan bu ne böyle, her videoda balık, her videoda balık. Evet haklısınız ama yapacak bir şeyim yok. Mecbur gelişmem için balık tutmak zorundayım. Bugün bir de pazar günü olduğu için balık koymuşlar dediğim gibi. Ben şimdi yavaştan başlayayım arkadaşlar. En azından koymuşlar madem biz de değerlendirelim. Arkadaşlar balık etkinliğimiz bitti. Şöyle 2, 4, 6, 800, 810 tane falan balık sandığı kastım. Bunları çarşamba günü oynayacağız. Event'in saati süresi geçti. Şöyle göstereyim hatta. Evet bitti çünkü. Yaptığımız sandıkları da salı günü gecesinden başlayan çarşambaya bağlayan geceden oynarız arkadaşlar bunları. En azından bize de biraz nakit gelmiş olur. Ekstra olarak 2 tane de yapbiye, 2 tane de altın sudak tuttuk. Bunların zaten fiyatı, ama fiyatı demeyeceğim çünkü bunları biz kullanacağız. Az sonra şamanla bu savaşçımızı 75'e doğru kasacağız arkadaşlar. Artık vakti geldi. Yavaş yavaş sürgüne hazırlanmamız lazım. Bavulumuzu alıyoruz. İçerisini bir güzel dolduruyoruz. Sürgüne doğru gidiyoruz. Şimdi dostlar ben bir pazar kuracağım. Ne var ne yok envanterde, depoda, yan çarlarda, Robin çarında ne var ne yok toplayıp şöyle öfke BK vardı depoda. Kötü ruh da vardı arkadaşlar. Buna münzevi kullanmak istemiyorum. Ama kötü ruhu da şu anda basmak istemiyorum. Zaten bir hakkımız var. Şöyle basıyoruz. Çok iyi. Geçti. M2 oldu. Hatta bir tane daha okuyalım. Başarısız dedi. Bir tane daha okuyalım. Başarısız dedi. Bir tane daha okuyalım. Başarısız. Lan. Şöyle de depomuzda iki tane deniz kızı anahtar var. Bakalım bir tane karbon fiber çıkartabileceğiz mi? Şöyle. Aha, karbon <laughs> fiber çıktı. Nerede? Ayda. <laughs> Çok iyi. Envanterimde şurada iki tane daha anahtar gördüm. Şöyle iki tane de deniz kızımız kalmıştı. Belki bir tane daha karbon fiber atar. Aha, kor geldi. Çok güzel. Şöyle tamam olsun. Güzel, en azından kor aldık arkadaşlar. Çok iyi. Şurada bir tane daha yapbiyemiz vardı. Geçen balıktan tuttuğumuz. Ben şu yapbiyeleri de çıkartayım. Envanter çok dağınık. Hepsini ayarlayacağım. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bakalım daha var mı bir şeyler işimize yarayan. Pazar atabileceğimiz. Şöyle ızgaralarımızı alalım, yengeçlerimizi. Bakayım şurada paradan daha bir şey var mı? Yok gibi gözüküyor. Ben göremiyorum. Her ritüel var. Az sonra ritüeli büyük ihtimal Alzheimer'a atacağız. Çünkü yayını artı 9 yapacakmış. Artı 8 yayıymış.
İnşallah geçer. Ekstra bir şey daha göremedim. Balık sandıklarımızı da depoya attım yer kaplamasın diye. Şimdi ben envanteri düzenleyip geliyorum. Dostlarım, envanterimi düzenlemeden önce şöyle Nesne Market'e aura geldi. 650 hep karşılığında auramız geldi. Yani ayda bir geliyor bu da. Buna ihtiyacımız var çünkü kalkanı sadece 20 şeytan olsa da yeterli olacak. En azından bu kalkanımızı auramıza yansıtırız. Yerine güzel bir 20 şeytanlı 12 güçlü falan bir güzel bir kalkan almaya çalışırız. Eğer güzel fiyata bulursak alırız. Ben şimdi bunu çekiyorum, şöyle satın al diyorum. Zaten app'imizde vardı. Gelmişken de kaçırmak da istemiyorum. Şöyle hayırlı olsun dedik. Dostlarım, deniz kızı sandığından çıkan koru açtım. Yakut geldi. İşlenmemiş. Şunu bir eğer üste atarsak buradan da bunu şansımız olursa buradan da bir ender çıkartıp buradan da bir antika <laughs> çıkartırsak. Çok şey istiyoruz çok. Dur bakalım. Şans ya, hep biraz da biz isteyelim. Abi bak geçti. Bunu da o bak bu da geçseydi var ya çok güzel olacak. Şöyle yap yerimizi falan bir kızartalım hemen kamp ateşinde. Güzel güzel. Başka şu kurbağa balığını da yapalım abi. Çok güzel oldu bu da. Şunu da palamutumuzu da atalım. Güçlerimizi de atalım. Yılan balığı. Yılan balığı. Şu altın sudaklarımızı da attık mı? 10 numaralı şu kurbağayı da atalım. Tamam, süper. Dostlar, Robinci çarından da şöyle BK'larımızı alalım. Gördüğünüz gibi hava BK, öfke BK falan var burada. Şöyle 3 yönlü kılıç yerimi derken bunları aldım. Şu 3 yönlüden bir tane okuyayım. 3 yönlüyü açmamıştık değil mi? Kılıç yerimi açmıştık. Evet. Evet okudum. Ne oldu? M2 oldu. Güzel. Hava kılıcı, öfke, tamam, öfke falan da var. Öfkeleri de okuruz. Öfkeleri de ben depoya atayım. Hatta depoda da bir tane kötü ruhumuz vardı değil mi bizim? Dur bari onu bir okuyayım. Belki geçer meçer. Güzel olur. Dur bakayım neredeydi o? Buradaydı. Şunu bir çek babacığım. Yapıştır. Başarısız. Abi münzeviyle okuyacağım artık ya. Böyle daha zararlı. 12 M zaten tanesi. Doğru değil mi? Dostlarım şöyle pazarımızı kurduk. 1 won 13 emlikte satışımız olmuş bu arada. Kalsın burada, sıkıntı yok. Şunlar da komple bir satılsın bakalım. İnşallah hepsi güzel bir şekilde satılırsa yine bize buradan bir 2-3 won gelir. Şöyle 3 tane yapiyemiz var. 2 tane bu çara, 2 tane de şamana kullanacağım. Yani bir tane daha almam lazım yapıya. Bir tane daha yapıya hemen ben alayım. Yapıyeleri oha 30 M ne ya kardeşim. Ha? 30 M nedir ya abi? Yapacak bir şey yok. Bir saat bir saat ikisinde böyle bir 75 level yaparsak bir saatte çok güzel olur. O da yapacak mıyız bakalım. İnşallah yaparız. Şimdi bize ne eksik? Şöyle cesaret pelerini almamız gerekiyor. 50'lisi 100'lüsü 12M. 12 12 24. 23M 200'lüsü. Çek babacım. Tamam. 23M 200'lüsü. Bir tane daha çektim. Şöyle bir tane daha çekiyorum. Ne oldu? 600. Şurada da bizim arkada var. 700.
50 civarı falan oluyor toplamda. Bir tane daha 200 alayım. Kalsın, ne olur ne olmaz. Fazla gelirse satarız. Tamamdır, bu da tamam. Yapiyemizi aldık. Tamam. Dostlar bildiğiniz gibi ETP çarları açmıştık. Hem bu çarın alt çarları hem de şamanın alt çarlarına. Ben şimdi onların günlük görevlerini yapıyorum. Ondan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle çarlarımıza geçtik. Hemen yayank diyerek bu çarları hemen bitiriyorum. Tekrar buraya dönüyorum. Arkadaşlar ikinci çara geçtik. Eğer merak edenler varsa kaç dakika sürüyor diye. Onun için hemen bir kısa bir video çekeyim dedim. Burayı göstereyim dedim yani. 42 dakika hırsızın eldiveni süresi var. Şimdi başlıyoruz. Şöyle açık yapalım. Şuraya da ok yağmurunu koyuyorum. 32 yapıyorum. Başla dedik. 41 dakikası var arkadaşlar. Bakalım kaç dakikada yapacak. Arkadaşlar ETP'miz bitti. Şöyle 28 dakika diyor. Çıkartalım hemen. Yani 12 dakikada falan bitirdi. Az önce yaptığım çarda 9 dakikada bitirmişti. Ortalama 10 dakika diyebiliyoruz. Bu arada çarımızda 31 level oldu. Daldım. Normalde loncaya bağışlayacaktım ama daldım öyle. Hemen şunu da bağışlayayım. Tecrübe izi çıkmadığı için şöyle görüyorsunuz. 16 dakikası kalmış, çıkmıyor. O yüzden lonca açmıştım. Bağışlarım diye. Bir şey olmaz. 31 level olması çok da önemli değil. 34-35'e kadar yolu var burada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dostlarım korları bitirdik. Gördüğünüz gibi 20 tane toplamda kor var. Kendi çarımdan da yapacağım. Az sonra zaten kata çıkacağız. Çarları kasacağız 75 levele. Kor görevlerini tamamlamış olacağız bu şekilde. Şamanın alt çarlarını da yaptım bu arada. Hepsi de bitti. 20 tane de 10 da var. Şöyle pazardan ork dişimizi aldık. Biyolog görevimizi de hemen verelim unutmadan. Araştırmacının özütünü içiyorum. Biyoloğa geliyorum. Hadi abicim. 2 tane. Güzel, 2 tane kaldı. Son 2. Arkadaşlar Nesne Market'e app kuponu geldi. Ben 1K app kuponu 3 tane çekmek istiyorum. Niye diye soracak olursanız da 1000 abonede görürsünüz arkadaşlar. Fazla da spoiler vermek istemiyorum. Yalnız benim bu 1K app'leri çekmem için biyoloğumun bitik olması lazım. Biyolog bitik olmadan vermiyor. 2 tane biyologumuz kaldı. Daha demin zaten biyologumuzu verdik. Şimdi bir tane hızlandırıcı çekmek istiyorum. Bakalım hemen şöyle bir hızlandırıcı. 30'luk çekmek istiyorum. Ne kadar? 45 hep. Şuradan bir 10 tane çeksem 450. 10 tane yeter mi? Yetebilir. Şöyle 10 tane çekelim. Bakalım bir. Evet, hızlandırıcımızı aldık. Şöyle sağ tık yapıyoruz. Biyolog diyoruz. Evet diyoruz. 15 saate düştü. Tekrar kullan. Evet. 10 saate düştü arkadaşlar. Tekrar kullanıyoruz. 7 saat oldu. Tekrar kullanıyoruz. 5 saat oldu. Tekrar kullanıyoruz. 3 saat. Güzel. Tekrar kullanıyoruz. 2 saat. 1 saat 48 dakika kaldı. Kaç tane kaldı? 3 tane kaldı. Şuradan 3 taneyi de atalım. Tamam, kullanmak istemiyorum daha da. Son bir tane de kalsın. 53 dakika kaldı. 53 dakikası zaten biz oyunda olacağımız için tekrar gelip veririz. İnşallah geçirir. Normalde geçirmeyi de biliyor araştırmacının özütüyle. Geçirirse çok güzel olur. Eğer geçirirse bir 10 tane daha çekip bitirmek istiyorum. Ondan sonra app kuponlarını çekeceğiz. 3K app kuponu. Şöyle de at görevimi yapmak istiyorum diyorum. Madalyon almayı unuttum. Hemen madalyon alıp geliyorum.
Evet, madalyonumuzu aldık. Biniciliğimi öğrenmek istiyorum diyorum. Tekrardan binici eğitimi diyor. Git bakalım. Buraları fazla göstermek istemiyorum arkadaşlar size. Video çok tekrara girmesin diye. Bunu hemen bir yapıp ben geleyim. Arkadaşlar şöyle görevimizi yaptık. Hemen geliyoruz Seyis abimize. Hadi abicim bizim görevimizi geçir. Bayağı uğraştırıyor. Bizi yorma. Abi bizi yorma ya. Tekrardan Seyis'imize geldik. Şöyle bakalım. Hadi abi. Gerçekten uğraştırma. Evet geçti. Hayırlı uğurlu olsun. At 9. seviye ulaştı arkadaşlar. Çok güzel. <laughs> Katta çar kasılır seriden reklamı da yaptık demiş. <laughs> Eyvallah kanka. Yaptın yaptın. <laughs> Ben de şimdi çar kasmaya gidiyorum arkadaşlar. Şamanı çıkardım yukarı. Kendimle yukarı doğru çıkıyorum. Şu şamanla kendi çarımızı bir 75'e atalım. Evet dostlar, kata geldik. Şöyle CH4 büyük odamız boş. Hemen yapıştım ben de. Şöyle her şeyimizi basalım. Şu çara da direkt yüzüklerimizi falan, yapbilerimizi falan verelim. İlk önce böleyim şunları ben. Şöyle yapbilerimizi, altın sudağımızı teslim ettik. Çarı da şöyle ortaya koyalım. Tecini taktık. Tamam, şimdilik başlayabiliriz. Başlamadan önce arkadaşlar şöyle bir tek çocuklara bakmam lazım. Tek çocuklardan böyle bir liderlik çıkartırsak 10 numara olur. Hadi bakalım. Ah geldi. Çok güzel güzel. Tak abi bunu da. Yapıştır şimdi. Helal. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Gazamız mübarek olsun. Grup atmayı unuttuk da. Arkadaşlar şamanımız 62 level. Biz de 64 level olduk. Kasılmaya devam ediyoruz. Büyük odadayız hala. Şu an satışa neden olmadı. Güzel bir şekilde kasıyoruz. Devam ediyoruz. Dostlar şamanımız 65. Biz de 67 level olduk. Saat bayağı bir geç oldu. Ben şimdi az sonra yatacağım. Sonra bu şekilde şimdi şöyle bir tane çıkartalım pottan. İki tane hatta. Yok, bir tane çıkarsak yeter. Evet. Şimdi bir tane cesaret pelerini koyuyoruz. Buraya da saniye olarak 150 saniyede bir pelerin atsın diyoruz. Şunu da seçeneklerden her şeyi kapatalım. Büyük odaya normalde koymam ama saat geç olduğu için sabahta kalkıp zaten normal bir odaya çekeceğim. Şu an hiçbir şekilde kimse yok katta. Bomboş. O yüzden koyuyorum. Yoksa bu şekilde koymam. Evet, odamız doldu. Şimdi saldırı odağı becerileri canlandırmayı açıyoruz. Başlatıyoruz arkadaşlar. Dostlar bu şekilde kassın. Vurmuyor mu? Vuruyor değil mi? Aynen vuruyor. Tamamdır, bu şekilde kasmaya devam etsin. Yarın sabahtan ben ayarlarım. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Dostlar günaydın. Çarımız büyük odadaydı. Ama dediğim gibi büyük odada bizi kestiler. Direkt çarı ben buraya getirdim. Tamam, şöyle 67 level olmuş. Biz de 69 level olmuşuz. Çok güzel. Hemen bir tane de çek çocuklardan liderlik çıkardım. Şunu ben bir takayım. Tamamdır. Liderliği taktım. Tekrar başla diyoruz. Kasılmaya devam etsin arkadaşlar. Ben işe gidiyorum. Akşam gelince bakalım 75 olur muyuz? İnşallah olur. Kaçıyorum. Görüşürüz. Dostlar karakterimiz 74 level oldu. Şamanımız da 73 level oldu. Aşağı inip ben bir tanesini vermiştim ok dişinin. Şimdi son bir tane kaldı. 3 saati vardı. Öğleden sonra verdim. Şöyle bir tane özüt içiyoruz. Ok dişimiz var mıydı? Vardı. Şöyle hadi bakalım. Devam. Çürümüş ya, yapma ya. Yapma be abi. Dostlar şöyle 3076 epimizi çektik. Şuradan direkt hızlandırıcıdan 30'luktan 5 tane alacağım. Sağ tık yapıyoruz. Biyolog. Tekrar kullan. Tekrar kullan. 10 saate düştük. Tekrar kullan. 7 saat. Tekrar kullan abicim.
Evet, 5 saat tekrar kullan. 3 saat 40 dakika. Saat kaç? Saat şu an 8. Akşam 8. 12 1'e kadar falan vakti olur. Şöyle hatta bir tane daha alsam ne kadara düşecek süresi bakalım. Bir tane daha aldım. Şöyle tekrar sağ tık yapıyorum. Devam. Devam. 2 saat 34 dakika tamamdır. Yeter bu kadar. Kata çıkıyoruz. Şamanımızı 75'e doğru kasıyoruz. Zaten biz de 74'üz. XP'miz de 93. 75 olup aşağı inip biyologumuzu veriyoruz. Dostlar şöyle kısırlar yüzüğünü taktım. 75 level olmamak için. Çünkü 93 XP'de 75 leveli hep beraber olalım diye sizlerle beraber görün diye 75 leveli kasmadım. Şaman da zaten 73 level şu an. Az kaldı, 74 olacak. İkisini bir anda 75'e atarız. En azından hep beraber görmüş oluruz. Dostlar şöyle şamanımız 75 level oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sıra bizde. Sırlar yüzüğü takmıştım bildiğiniz gibi. Çıkarttım şimdi sırlar yüzüğünü. Şamanı grubunu bozuyorum şu şekilde. XP'm 94-72. Bunu da hemen bir 95'e atalım. Liderlik var diye hemen tekrar grup yaptım. Dostlarım şöyle 75 level olduk. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdi iki çarı da aşağı indiriyoruz. Ateşli itemlerimizi satmaya başlıyoruz arkadaşlar. Dostlar çarları aşağı indirdik. İtemlerini falan pazara koyacağım. Pazara koymadan önce şöyle ETP'leri yapmak istedim. ETP'leri bitireyim iki çarında. Şimdi şamanın alt çarlarındayım. Savaşın da alt çarlarını açıp ETP'leri yapıp ondan sonra geliyorum. En azından kor açımı da yaparız. Çünkü para lazım olacak. Şimşekli itemler alacağız. Simyalar alacağız. Şunları bitirip geliyorum. Dostlar şöyle bir tane ork dişimizi aldık. Bakalım ork dişi diyoruz. Hadi bu... Ah be aga be. Neden özet okumadım ben? Aha geçti. Vallahi özet okumadım <laughs> ama geçti. Çok güzel. Hemen şunun ne istiyor? Bu ruh taşı. Jin mi ne? Bir ruh taşı istiyor. Şunu ben bir alayım. Arkadaşlar şöyle almaya geldim. Bakar mısınız? 50 M. Bu ne abi? Düşürmeye de vaktimiz yok. Hiçbir şekilde vaktimiz yok. Mecbur bunu alacağız. Abi 50 M olur mu ya? Bu ne lan? Junun giyenin taşı. Ruh taşı 50 M. Mecbur alacağız. Şöyle bunu bozdurayım. Her şey sizin için arkadaşlar. Şöyle normalde ben bunu farmını yapardım. Ama yapacak bir şey yok. Ben bu Zottrik'i aldım. Şimdi hemen köye gideyim. Şunu ben bir vereyim. Şöyle geldik. Tıklıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Beyakko'ya git diyor. Gidelim abi Beyakko'ya. Beyakko şurada bir yerdeydi. Beyakko. Şöyle Beyakko abimize geldik. Hareket hızımız kalıcı olarak 10 puan arttırıldı. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Biyologumuz bitmiştir. Şöyle Nesne Market'i açıyoruz. App kuponlarına giriyoruz arkadaşlar. Niye çıkmıyor? Bir çıkış atalım, gelelim hemen. Evet şöyle hediye çeklerine geldik. Ne diyor? 1000 app kuponu bir tane alıyoruz. 30 günlük. Bir tane daha alıyoruz arkadaşlar. 30 günlük. Hayırlı uğurlu olsun. 2 tane app kuponu. Dostlar hatta şöyle bir tane daha alıyorum. Bir tane daha aldım.
3K app. Bununla ne yapacaksın diye soracak olursanız da arkadaşlar 1000 abone olduğumuz zaman 3000 app çekilişi yapıyoruz. Buradan duyuruyorum. Şu an an itibariyle hemen bakıyorum, yeniliyorum sayfamı. Bir saniye. Şöyle sayfamı yeniledim.
Öfke.
826 aboneyiz. An itibariyle 1000 abonede 3K app çekilişi yapıyoruz. Haberiniz olsun. Buradan duyurmuş olayım tekrardan. Arkadaşlar şöyle pazarımızda satış olmuş. Bir de itemlerimizi ben pazara attım. Piyasa biraz düşmüş. Bayağı düşmüş. Biraz değil. Yani 3.5 won aldığım ölümcül plaka 15 ateş 1.5 KP'li 2 won 60 en falan olmuş. O yüzden yapacak bir şey yok. Direkt bu şekilde koydum. Piyasaya göre koydum. Biliyorsunuz sürgüne çıkacağız. Bize para lazım, item lazım. Simya falan alacağız. Çelik falan alacağız. Bu zırhlar çıkmak istemiyorum. Defansım düşük olmasın. Şeytanımızı bol tutmamız lazım. Hasarımızın yüksek olması lazım. Bakalım pazara koyduk. Satışlar olsun. Satışlar olduğu gibi itemlerimizi tazeleyeceğiz. Şu kalkanı da direkt auraya yansıtacağım. Sersemlik olması bizim için yeterli. Sadece 20 şeytanlı bir tane düz bir kalkan alacağım. Ona da pazardan bakacağız. Şu parayı ben bir üzerime alayım. Şöyle. Şimdi az sonra balık eventi başlayacak. Bizim kastığımız sandıklar vardı. Onları hemen bir oynayıp satarız. Oradan da bir güzel bir kar ederiz. Oradan da güzel bir para gelir. Bakalım hepsini bir toplayalım arkadaşlar. Bavulumuzu hazırlıyoruz. <laughs> Yavaş yavaş çıkmaya hazırız. Dostlar şöyle bir tane çelik buldum. 10 şimşek 2K IP'li 15 STR'li. Şöyle hatta bak beraber de bakalım. Gerçekten bu fiyata yok. Şöyle bak geziyorum. 4 won'a çıktık. 6 şimşek 1.5 IP'li 5 won. 10 şimşek 1K IP'li 5 IP absorbeli 5 won. Şöyle devam ediyorum. 6 şimşek 30 STR'li 1.5 IP'li 5 won. Bu fiyat bayağı uygun geldi bana. Bunu çeksem nasıl olur acaba? 1 won 10 M kârdayız normalde 5 won gördüğünüz gibi o da 1K IP'li falan. Şimdi 10 şimşek bize yeterli olur mu? Büyük ihtimal olur. Çünkü kostümlerden falan da gelecek. Kırmamamız lazım şimşeğimizi. Şimşeğimizin biraz yüksek olması lazım ki yatmayalım arkadaşlar. Zaten simyamızı da alacağız. Şu benim bayağı hoşuma gitti. Yani oklara savuşturma şansı da var. Taşı da var. Bu da bayağı bir işimizi görüyor biliyorsunuz. Ok savuşturma işi işe yarıyor sürgünde. Benim bunu bir çekesim var ya öyle böyle değil. Biraz daha bakacağım bir saniye bakayım şöyle. Şöyle düz 15 şimşekli var. HP falan yok. Taş yok. 5 won. 10 şimşek 1 KP'li. Daha demin baktığımız herhalde bu, evet. Arkadaşlar ben onu alacağım. Şöyle hatta bir daha bakayım. Belki daha iyisi vardır. Baştan bakıyorum. Abi bir de siyah çelik. Ben yani Metin 2'de en çok sevdiğim zırh siyah çeliktir benim. Şöyle bakıyorum. Abi yok, bayağı bir hoşuma gitti şu. 10 şimşek 2 KP'li 15 STR'li bir de. Çıtırdan da STR'si de var. Şunu çekmek istiyorum ya. Ben şunu çekeceğim ya arkadaşlar. Vallahi bunu çekiyorum. Abi çekiyoruz bunu. Abi ilk itemimizi alıyoruz. Arkadaşa yazsak mı acaba? Açık mı? Biraz daha indirim yapar mı bize? Bakalım hemen. Santor U19. Selamünaleyküm. Değil, açık değil. Sıkıntı yok. Santor U19. Santor U19. Doğru yazdık. Ben bunu çekiyorum kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Çektik. <laughs> Arkadaşlar nasıl? Mükemmel abi ya. Abi çok iyisin be.
Abi çok güzelsin ya. Şuraya bakar mısınız ya? Abi çok iyi değil mi? <laughs> Çok güzel. Bayağı hoşuma gidiyor. Bu siyah çelik var ya. Abi şuraya bak. Mükemmel. Arkadaşlar 60 levellik oyun silahımız da bitmiştir. Şöyle biz 70 levellik oyun silahımızı hemen alalım. Ele bak nasıl duruyor. <laughs> Şöyle genç kahramanlar devam. Merasimi alacağız. Kılıcı alacağız. Çünkü sürgün mağarasına gideceğimiz için mecbur kılıç kullanacağız. Merasimi aldım. Şöyle 70 levellik güzel taktık. Dostlarım şöyle korları envantere indirdik. Hemen bakalım kaç tane var. Şöyle 5, 10, 15, 20, 25, 35, 55 tane. Toplamda 55 tane korumuz var. Şunları hemen bir açalım. Altyapımız da var. İnşallah güzel bir yakut falan alırsak. Antika. 2-3 tane antika alırsak 10 numara olur. Hadi şunları bir hemen bir açalım. Şöyle sağ tık yaparak açmaya başlıyorum. Evet dostlar açtık. Şöyle bir bakalım. Yakut'tan biraz daha fazla ataydın ne olurdu be. He? Elmas'tan yeşimden fazla atmış. Şunları hemen üste doğru atmaya başlıyoruz. Arındırma diyoruz. Hadi inşallah arkadaşlar güzel bir 2-3 tane antik alırsak çok temiz olur da ulan bir tane bile geçmedin lan. Ender aldık mı? Alamadık. Ender alamadık. Abi bu <laughs> yeşime geçtik. Çok yakıyor ya. Bu nedir böyle? Hadi güzel bir tane yeşim antika. Tamamdır. Şimdi safir. Safir'den bir tane denemelik var. Verdim antikayı, verdin. Güzel. İki antikamız oldu. Elmas çok yaktı. Elmas yakmasaydı çok iyi olurdu da. Şöyle bir tane denemelik verdin. Geçer misin? Antika geçmedin. Tamam. Sağlık olsun. onyx'i deniyorum. onyx'ten denemelik bile hakkımız yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle basıyorum. Hayır. 9 olmadı. Şimdi Yakut'a bakalım. Yakut'tan enderimiz var. 1 geçtin. 2 geçtin. Güzel. 3 geçtin. Çok güzel. Aferin. 4 geçtin. Çok iyisin. Yakma geç. Abi geç, bir tane hakkımız olsun. Güzel. Hadi be. Gelir misin? Gelir misin? Çok ihtiyacımız var. Gelir misin? Geldin. Ya ah be. Of. Olsun. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şöyle şamana geçtik. Şamanda da 40 tane var. Bir deneyelim. Belki şamandan şansımızı alırız. Şöyle bakalım. Bunun da altyapısı var. İyi güzel. Güzel güzel. Sadece yeşimden yok. Diğerlerinden full var. Evet, arındırma dedik. Başlıyoruz. Tek tek vuracağım arkadaşlar. Hiç şey yapmayacağım. Sıra sıra vuracağım. Ne gelirse. Baksana bu elmas niye böyle ya? Abi elmas neden böyle? Hop. Hadi be. Bir tane verdim mi? Bu el... <clears throat> Neyse. Arkadaşlar Yakut'tan da alamadık. Bu simyalar aşırı yakıyor, aşırı.
Yani şuraya bak ya. O kadar emek ver. Gel böyle çatır çutur yaksın. Geçmiyor da. Şöyle Grena'dan alır mıyız? İyi bari Grena'dan bir tane verdi. Allah razı olsun. Şöyle 10x'ten de bir tane alırsak. He, alırız. Alırız alırız. <laughs> Arkadaşlar sadece neyden aldık? Grena'dan aldık. Allah bereket versin. Dostlar hatırlarsanız aura almıştık. Şimdi bunları biz değerlere aktaralım. Evet diyoruz. Şimdi aurayı şöyle şu tarafa koyuyoruz. Kalkanımızı buraya koyuyoruz arkadaşlar. Eşya imha edilir diyor. Çıkan sonuç bu oluyor. Bize sadece sersemlik lazım olduğu için hiç öyle aman aman bir şey aramıyoruz ki paramız da zaten yok. 11 won gibi bir paramız var. Buraya gelip de şeytan meytan arayamayız. Olanla yansıtacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. İlerleyen zamanlarda değiştiririz. Şimdi bu şekilde sersemlik, ölümsüz hayvan falan derken tamam diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar pazar günü balık eventi vardı biliyorsunuz. Sandıkları bu şekilde depoya atmıştık. Şimdi bunları hemen bir oynayalım. Arkadaşlar balıklarımızı oynadık. Kaç tane toplam açım çıktı hiç bilmiyorum, saymadım. Bunları pazara at. Yalnız şurada 5 tane kor gördüm. Unutmuşum herhalde, dün bakmamışım ya da gözümden kaçmış. Şunları ben bir açayım, belki bir tane antika çıkartabiliriz şansımıza. Aa bak Yakut'tan geldi mesela. Şöyle bakalım. Atalım şunu. Geçtim mi? Geçtin. Çok güzel. Geçtim mi? Geçtin. Çok iyi. Abi geçiyor musun? Geçiyorsun. Abi geçiyor musun? Ulan. Başaramadık abi. Tamam. Elmasa bakalım. Geçti. Hadi abi. Tırt. Abi yok, bu simya bize vermiyor. Ben onu anladım. Simya bize vermiyor abi. Görüyorsunuz. Dostlarım şöyle pazarımızı oluşturduk. Ağzına kadar tıka basa doldurduk. Envanterde de 2, 6, 7, 8 tane falan kaldı. Ben şöyle pazarımızı açıyorum. Dostlar Grena simyamızı almaya geldik. Şöyle 6 won 65 eme bir tane Grena var. Arkadaş ucuza atmış. Bunu da kaçırmak istemiyorum. Direkt çekiyorum arkadaşlar ben bunu. İlk simyamız Grena. Mitsi mat. Şöyle satın al diyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şöyle envanterimize de çok yakıştı. Şunu bir hemen fasulyeyle artı 4 yapayım ben. Vallahi çok güzel, hiç yormadan artı 4 yaptık. Şöyle sağ tık yapıyoruz. Devam mı? Aynen devam kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan arkadaşlar. Simyamız, ilk simyamızı taktık. Sırada tabii ki Yakut var. Dostlarım 13. bölümünde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar sizden küçük bir ricam var. Yorumlarınızı bekliyorum. Bol bol yorum istiyorum. Yorum bizi bir tık öne çıkartıyor.
Bu arada dediğim gibi 3K app çekilişimiz vardı. Her bir kişiye 1K app veriyoruz. Yani totalde 3K app veriyorum arkadaşlar. Bu sadece Ruby Lucifer sunucusundaki oynayan arkadaşlarımız için geçerli olacaktır. Ekstra başka sunucuda oynayan arkadaşlarımıza maalesef veremiyoruz. Çünkü oyun dışına girmemesi için bunu yapmıyoruz arkadaşlar. Yasak. Beni anlıyorsunuzdur umarım. 1000 aboneye geldiğimiz zaman çekilişimiz başlatılacaktır. Lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum. Tekrardan kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.